Evet sevgili arkadaşım, bu dersimizde ise tek kanallı ve 3 kanallı resimlerin arasındaki farka bakacağız. Sevgili arkadaşım, tek kanallı resim siyahla beyaz aralığındaki değerleri almaktadır. Ve tek kanallı olduğu için siyah ve beyaz arasındaki rengi de gri olarak kabul edecek olursak siyah, gri ve beyaz aralığına yakın değerler almaktadır. Yani ne demek istiyorum? Öncelikle gelelim burada bir tane matris oluşturalım. 450'ye 450'lik bir matris olsun ve buraya ben gelip CV alt 8 bitlik ve tek kanallı bir tane görüntü oluşturdum. Ve ben buraya gelip eğer skalar fonksiyonumu da çağırırsam aynı şekilde skalar fonksiyonunun içerisine de örnek veriyorum 0 değerini yazacağım. Ve şimdi eğer ben kodumu derleyip çalıştırırsam görmüş olduğunuz gibi bana simsiyah bir tane pencere ortaya çıkarttı. Ancak ben burada gelip skalar fonksiyonuyla oynayıp örnek veriyorum 110 değerini yazarsam bu sefer de görmüş olduğunuz gibi gri tonlarında bana bir tane pencere çıkartmış oldu. Ve bunun maksimum değeri olan 255 değerini de eğer ben gelip burada yazarsam ve kodumu derleyip çalıştırdığımda bu sefer de görmüş olduğunuz gibi bana bembeyaz bir tane pencere ortaya çıkarttı. Sevgili arkadaşım, tek kanallı bir resmi özellikle makine öğrenmesi algoritmalarında kullanılır. Bir nesne tanımlama projesini yaparken biz özellikle gri formatlı resimlerden yararlanacağımız için buradaki tek kanallar aslında çok büyük önem arz etmektedir. Peki sevgili arkadaşım, 3 kanallı resim ne ifade etmektedir? Haydi gelin şimdi buna bir bakalım. Ben bu sefer CV alt 8 UC buraya eğer 3 değerini girersem bu sefer de ben 3 kanallı 8 bitlik bir tane resim oluşturmak zorundayım. Ancak burada görmüş olduğunuz gibi skalar fonksiyonumda tek bir değer var. Eğer ben bu şekilde kodumu çalıştırmaya kalkarsam bana sadece mavi rengini ortaya çıkartır. Neden sadece mavi değerini ortaya çıkartır? Çünkü benim skalar fonksiyonum aslında 3 farklı değere ihtiyacı var. Bu değerler buraya yazacak olursak sırasıyla mavi, yeşil ve kırmızı. Yani aslında RGB değil BGR'dır. Ve zamanda skalar fonksiyonunu oluşturan insana sormuşlar ve verilen cevap da aslında çok garip. Why not demiş, yani neden olmasın demiş ve bu şekilde skalar fonksiyonu sırasıyla BGR şeklinde bugünkü kullanım haline dönüşmüş. Eğer ben gelip buradaki maviyi silip, yani buradaki 255 değerini silip buraya gelip 255 yazıp yine aynı şekilde bunu da 0 olarak belirlersem bu sefer de bana yeşil bir tane renk ortaya çıkartacaktır. Burada da görmüş olduğunuz gibi. Ve son olarak da eğer ben buraya gelip Red olan kısma, yani kırmızı olan kısma gelip 255 değerini verirsem görmüş olduğunuz gibi bu sefer de bana kırmızı bir tane rengi ortaya çıkartacaktır. Peki şimdi şunu düşünmenizi istiyorum sevgili arkadaşım. Biz gri formatta, yani tek kanallı bir resimde 255 değeri verdiğimizde skalar fonksiyonu içerisinde bana bembeyaz bir tane sonuç ortaya çıkarttı. Peki 3 kanallı resim içinde eğer ben burada BGR olan bütün değerlere 255 verirsem bana yine beyaz bir tane renk elde edecek mi? Elbette edecektir sevgili arkadaşım. Burada da görmüş olduğunuz gibi ben mavinin, kırmızının ve yeşilin değerlerini 255 girdiğimde de aynı şekilde bana bir tane beyaz görüntü ortaya çıkarttı. Ve aynı şekilde eğer ben buraya gelip hepsine 0 değerini yazarsam bu sefer de bana simsiyah bir tane görüntü ortaya çıkartacak. Sevgili arkadaşım, bu dersimizde tek kanallı ve 3 kanallı resmin ne olduğunu gördük. Haydi şimdi diğer derslerimizde devam edelim.